Patlıcan değil güzel kardeşim, balcan sezonu. Ustalar patlıcan der, sanatkarlar, cotkarlar balcan der. Biz bu sene Bismillah dedik, balcanın en kralını getirdik. Neden balcan? Üstü baldır, içi candır. Profesörün yaptığı et de balcanlı kebap olur bu. Neden balcanlı kebap? Bütün kebapların hem padişahıdır hem kralıdır. Herkes yapıyor. Kış yapıyor, yaz yapıyor, sonbahar yapıyor, ilkbahar yapıyor. Ama bunun bir mevsimi vardır. Mevsimi ne zamandır? Temmuz ayın sıcaklığı olunca Fırat Nehri'nin suyu derin akar. Derin akarsa suyu serin olur. Bir de yaz güneşi, toprak, güneş bunlar olunca çiftçi de iyi bir çiftçi ise, iyi bir tohum ekmişse, iyi bir emek vermişse balcan ortaya çıkar. Balcan da profesörün eline geçince balcanlı kebap olur. Balcanlı kebap denince insanlar kavurma gibi zannediyor. Yani yediğim zaman şişerim ya da patlarım. Öyle değildir. Balcanlı kebap yaz meyvesi olduğu için ikindi vakti ye, akşam vakti acıkırsın. Öğlen vakti ye, ikindi vakti acıkırsın. 25 yıl önce balcanlı kebaba başladığım zaman insanlar gülerdi. Nedir? Birecik'te patlıcan getiriyor da burada patlıcan yok mu? Adam patlıcana balcan diyor. İşte bugün geldiğimiz olay Türkiye'nin her coğrafyasında, her köşede Birecik balcanı gelmiş diyorlar. Demek ki 25 yıl önce biz bu yola çıktığımızda doğru yola çıkmışız. Yolumuza devam diyoruz.